Kahramanmaraş'a bir süre önce atanan İl Kültür Turizm Müdür Vekili, Kahramanmaraş Andırın Doktoru olarak bilinen Tirşik kazanında tirşik çevirmeye başladı. Hadi hayırlı olsun. Başkan, bu Bertiz'de pekmez çevirmeye benzemez aslanım.
Hayır, bu şimdi Andırın'ın özel çorbası, tirşik. Bertiz'in de muhasebesi var, pekmezi var. Aynı şey.
Efendim aslen Kadirli'den olan ama Kahramanmaraş'ı çok seven, Kahramanmaraş'ta da ciddi sağlık yatırımları olan HG Hospital'ın yönetim kurulu başkanı Kadir Gülsoy Bey şu anda Andırın Doktoru dediğimiz tirşik kazanının başında tirşik çeviriyor. Efendim, tirşik için Andırın Doktoru diyorlar. Siz de Kadirli bölgesindesiniz. Gerçekten böyle bir şey var mı?
Kesinlikle öyle. Ben aslen Kadirliyim ama benim babaannem Andırınlı. Çok mutlu. Biz bununla büyüdük. Yani Andırın'da belki de Kadirli'deki eğitim sırrı da okuma yazma oranı yüksek. Şifalı. Onun haricinde hem zihinsel gelişim anlamında da pozitif etkisi olan, dediği gibi güzel bir yemek, öyle diyelim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimize ve deprem şehitlerimize bir dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Batıla meyletmez gerçek bir hakçı. Düşmana yenilmez Türk olan tankçı. Dernek Başkanımız Adem Kundakçı konuşmak için kürsüye buyurunuz.
Andırın sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda sıcakkanlı insanlarıyla ve zengin kültürüyle öne çıkan kadim bir ilçemizdir. Tirşik de bu zenginliğin en önemli parçalarından biridir. Nesilden nesile aktarılan bu lezzeti bugün burada sizlerle birlikte paylaşmaktan büyük onur duyuyoruz.
Onursal Başkanımız Ahmet Kolutek konuşmak üzere kürsüye buyurunuz.
Ağalık derken ağalığın iki temel kriteri vardır. Bir tanesi ağalık istenilmez verilir. İkincisi de ağalık vermekle olur.
Ve bugün Mehmet Şahin vekilimiz adına giydirdim giysimizi Ahmet abiye. Hayırlı olsun diyorum inşallah.
Kahramanmaraş'ın ürünlerini Türkiye sathında tüm dünyaya duyurmaya hep birlikte çalışacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Şehrimizin her yönüyle Türkiye'ye değil, dünyaya tanıtılması için hepimizin çok gayret etmesi, çaba sarf etmesi gerekiyor.
Efendim, iyi günler. Ben gazeteci Mehmet Taş, Kahramanmaraş'ın gelişimine, Kahramanmaraş'ın kültür ve sanatının yaygınlaşmasına elimizden geldiğince katkı yapmaya çalışıyoruz. Benim aslım da aslında Andırın'da, Paşaoğullarındanım. Kısmet bu ya, Andırınlı kardeşlerim bu şehre yaptığım katkıdan dolayı bana bu kibarlığı, bu jesti gösterdiler. Bütün Andırınlılara Dernek Başkanı Adem Kundakçı şahsında teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.